Hazırlık yapmamız lazım ki gelsin turist. Mesela Antep'e kaç tane uçak iniyor bugün de? Kaç yani? Maraş'a kaç tane zor, bugün yine Antep'e gitti. Ulaşım çok önemli. Yani tamam, yerimiz, Maraş'ımız çok güzel yerde. Yemeklerimiz olsun, kültürümüz olsun, eskiye dayalı bir şey ama tanıtma babından müşteri çekmek için de ne yapacağız? Yollarımızı tam faaliyete geçireceğiz ki gelen turistimizi burada ağırlama imkanımız fazla olsun. Yani ben o konuda biraz bir şey. Bakın bugün yine Antep'e indi uçak. Bunlar çok önemli şeyler. Maraş'a geldiği zaman ne yapacak adam? Yatacak, bir gün kaçacak, iki gün geçirecek, işini görecek, tekrar tekrar gelecek. Ama otel olsun, ulaşım olsun, uçak olsun, bunlar biraz sıkıntı.
Fakat biz bir adım atalım.
Yani size katılıyorum.
Bu yollar da tabii buralarda bir potansiyeli biz harekete geçirirsek bu yollar falan arkasından kendiliğinden gelir.
Size tabii İnşallah. İnşallah. Ben size katılıyorum. Yoksa tabii bizim dediğimiz gibi Antep'ten üstün yemek kültürümüz, her şey bizde çok çok fazla. Gezilecek yerler çok fazla.
Evet.
Yani ön hazırlık dediğiniz gibi o dediğiniz yerlere bir şeyler yapıp onları bir hayata geçirip yabancı geldiği zaman en azından Maraş'ın yerli bütün şeyleri sucuktur, mucuktur bunları görmesi, bunları tatması çok önemli. Tabii onlar gittikleri yerlerde anlatacak. Daha fazla müşteri akabeti olacak, gelecek. Katılıyorum size.
Erdal Bey de burada Turizm Dernek Başkanı. Yani bu Karcı Hocam'la beraber veya bir onların bir çalışması oldu. Başkanım bu şeyi ihmal etmeyelim, istasyonu alalım. Veysi Bey oraya gittikten sonra.